Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimizden sonra olan iç savaşları ve karışıklıkları sahabeler nasıl fark edemediler? Evet, bildiğiniz gibi sahabeler ümmeti Muhammed'in en faziletlileri, en üstünleridirler. Hatta sahabelerin sahabe derecelerinden en aşağıda olanları bile bir velinin en büyük velilerinden daha büyüktürler. Yani velayet makamının ve nübüvvet makamının farkından kaynaklanıyor. Sahabeler Peygamber Efendimizin nübüvvetine, yani risalet yönüne varis olmuşlardır. Sahabelerden sonra gelen büyük zatlar ise Peygamberimizin velayet yönüne, yani tabiri caizse ubudiyet yönüne varis olmuşlardır. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin peygamberliği velayet yönünden ne kadar üstünse, Peygamberimizin nübüvvet yönüne mazhar olan sahabeler de Peygamberimizin velayet yönüne mazhar olan evliyalardan üstündürler. Bu tespiti yaptıktan sonra sorumuza dönelim. Peki bu kadar büyük olan sahabiler neden içlerinde meydana gelecek o dehşetli hadiseleri önceden fark edip de tedbir almadılar veya alamadılar? Sorunun asıl boyutunu böyle değerlendirmek gerekiyor. Evet, bir defa velayet, yani Allah'a yakınlık kerametle ölçülmez. Allah'a yakınlık iki türlüdür. Bir akrebiyet-i ilahinin tecellisidir, Allah'ın bize yakınlığı. Bir de kulun Allah'a yakınlaşmaya çalışmasıdır ki buna da biz kurbiyet diyoruz. Demek ki kulun Allah'a yaklaşmasına çalışmanın, gayretin adına kurbiyet, Allah'ın bize yakın olmasının adına ise akrebiyet, en yakınlık. Neden? Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Allah bize bizden daha yakın. Buna akrebiyet diyoruz. İşte sahabelerin velayeti, makam ve mertebesi buna bakıyor. Onun için onlar hiçbir zamana ve mekana ihtiyaç hissetmeden, bir süre, bir dönem gerekmeden bir anda makama çıkarlardı. Güneşin bize yakınlığı gibi. Ama bizim güneşe yaklaşmamız ne kadar uzun zaman alacak, ne kadar zorluklar ve meşakkatler gerekiyor. Dolayısıyla sahabelerin Allahu Teala'ya olan yakınlığından değil, Allahu Teala'nın bize olan yakınlığı noktasından velayet mertebeleri vardır. Onlar Allah'ın bize olan yakınlığını hissedince birden mertebe kat ediyorlar ve hiçbir zamana, döneme, süreye gerek kalmadan manevi olarak terakki ediyorlar. Onun için sahabelerin bir an Peygamber Efendimiz'e iman ederek görmeleri onları en yüksek mertebeye çıkarıyor. Ve Peygamber Efendimizin sohbetinden boyanıyorlar. Hani sohbette bir boyanma vardır, insiba vardır derler. Ne demek? Sohbetine mazhar olduğunuz zatın haysiyetleri ve özellikleri sizde de tecelli ediyor demektir yani. Nasıl ki aynada güneşin özellikleri tecelli ediyor, ısısı, ışığı ve renkleri bir anda. Ve ayna güneşin o özelliklerine mazhar oluyor. Ama aynanın aklı fikri olsa, kendisi o güneşe ulaşmaya çalışsa ne kadar zaman alacak? Tabiri caizse sahabe efendilerimiz bir anda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın vesilesiyle öyle yüksek bir mertebeye çıkıyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bize yakınlığını bir anda hissettiklerinden öyle onlarca veyahut da yıllarca riyazete ve meşakkate gerek kalmadan bir anda hakikate ulaşıyorlar. Bir anda. Ama özellikle tasavvuf erbabının, mutasavvıf o büyük zatların koydukları prensipleri dikkate alarak onlarca yıl riyazetle velayete ve hakikate ulaşmaya çalışan o meşakkatli yolda giden zatlar ise elbette çok zor ve sıkıntılı yollardan geçiyorlar. O sıkıntılı yollarda giderken harika durumlara mazhar oluyorlar. Ta ki Cenab-ı Hak onların o çektikleri sıkıntıları devam etsinler diye tabiri caizse bir hediye, bir ikram nevinden. Ve onlar onlarla hiç olmazsa o zor ve meşakkatli yollarda devam etsinler diye. Yoksa o yolların çok yüksek olduğu anlamına gelmiyor. Elbette bizlerle mukayese ettiğimizde o veli zatlar çok yüksek mertebelerdeler. Ama sahabelerle mukayese ettiğimizde konunun değerlendirmesi böyle olur. İşte sahabelerin mesleğinde ve meşrebinde harikalar az ama meziyetler, faziletler ve Allahu Teala'nın makamlarında, ihsan ettiği makamlarında yüce mertebeler uçmalarda çok yüksek seviyeler alıyorlar. Fakat bu tarikattaki gördüğümüz kerametler anlamında, kevni kerametler anlamında şeylere çok az mazhar oluyorlar. Dolayısıyla onların konusuna bu velayet açısından bakmak gerekiyor. İkincisi, Evet, o zaman böyle bir fitnenin damarları çıkmaya başlamıştı. Yangın yavaş yavaş çıkıyordu. Ama bu olay 3-5 tane dolayısıyla fitnecinin tespitiyle önlenecek bir olay değildi. Yani falan kişiyi önlersek, fark edersek bu biter anlamında değil. Toplumda ciddi bir Müslümanlara karşı, özellikle Arap kavmine karşı haseten Hazreti Ömer Efendimizin yaptığı futuhatlardan millileri, milliyetleri zarar gören, devletleri zarar gören, hatta dinleri zarar gören milletlerde topyekün bir kin ve düşmanlık duyguları belirmişti. Dolayısıyla 3-5 tane fitnecinin tespitiyle böyle dehşetli bir fitnenin önü alınamazdı. Onların keşfedilmesi de tam bir netice elde etmezdi. Ayrıca keramet her ne kadar görüntüde bir veli zatın, bir sahabinin işiymiş gibi algılansa da hakikatte Allah'ın fiilidir. Yaratan Allah'tır. Dolayısıyla insanlar ekseriyetle ve çoğunlukla isteyerek keramet göstermezler. Allahu Teala lütfederse keramet gösterirler. Allahu Teala lütfetmezse, ikram etmezse onlar da gösteremezler. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ben gaybi bilmem. Allah bildirirse peygamberler gaybı bilirdi. Dolayısıyla peygamberlerin mucize göstermeleri de, sahabilerin veya diğer evliyaların keramet göstermeleri de tamamen Allah'ın izniyledir. Allah izin verirse gösterirler, Allah vermezse izin gösteremezler.